Be adamlar selamlar. Immortals Fenyx Rising'e devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölüm işte Ares'in heykeline çıktık, haritayı açtık. Etrafta bir şeyler işaretledik. Geldik Ares'i bulduk. Horoza şekline sokmuş. Bir tane ayı var ya, onunla görselle hava atıyordu. Horoz oldu ortaya çıktı falan filan. Bunun mahzenine gittik. De bir Hekatoneyir yendik. Orada zincire falan vurulmuştu. Sonra tam özü kapacağız. Adamın biri artık ya da kadın mı bilmiyorum. Geldi biri kaptı gitti, yakalayamadık. Geldik bunun yanına. O ara işte dedi kızlarım Amazonlar falan. Onların takip cihazından falan filan bir şeyler bahsetti. Sonra şuralar yönlendirildi. Şuraya gittik. Amazonlardan biraz bahsetti. İki kelam edelim. Ares'in dediği gibi Ares'in kızları bunlar. O yüzden savaşçı tipler. İsimleri Amazos, memesiz manasına geliyor. Buradan geldiği düşünülüyor. En çok kabul gören şey. Bunun sebebi bunlar rahat savaşabilmek için, yay gerebilmek için memelerinin birini kesiyorlar. O yüzden buradan geldiği düşünülüyor. Bunlar sadece kadın toplulukları halinde yaşıyorlar. Erkekleri köle ya da hizmetçi olarak yanlarında tutuyorlar. Belli dönemler işte erkekleri üremek için kullanıyorlar. Sonra öldürüyorlar. Eğer çocukları da erkek olursa ya sakatlıyorlar doğan çocukları ya da öldürüyorlar. Kız çocuklarını kendileri gibi savaşçı olarak büyütüyorlar. Bunlar çeşitli coğrafyalarda adı anılıyor. Mesela Anadolu en çok, ne bileyim Trakya, İskitya'nın güneyi işte Tuna şeyleri, kıyıları falan. Ama en kabul gören Anadolu ile olan bağları. Hazır Gorgon da geldi. Bir şey derim Gorgonlarla ilgili. Efesos'u ve Simirna'yı, yani eski İzmir'i bunların kurduğu düşünülüyor. Şimdi şunu yapalım mı? Bak hazır bir şey denk geldi. Hop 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 çık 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 da nereye çıkacağız arkadaş? Öyle bir şey denk geldi ki bu çok kötü ya. Hareket ederken hemen kayboluyor. Şşt, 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 şşt. Lan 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 lan. Son anda yetiştik.
Al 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 al. Güzel, iki tane iki tanedir.
I've always empathized with Sisyphus.
Şimdi aşağıya git diyor.
You doomed us both to chains forever.
I have a thing for chains. And he'd still be in them if he hadn't tried to pull that switcheroo and chain up death instead.
Şura olabilir mi?
Leave it to bloodthirsty Ares to realize his prey on the battlefield wasn't actually dead. He set death free, and I set Sisyphus up for a date with the boulder. For eternity.
Aynen bura herhalde. Şimdi kız çocukların işte Anadolu'da işte Artemis'e sunular yapıyorlar. Biliyorsunuz Efesos'ta meşhur 7 harikadan biri Artemis Tapınağı var. Onu bunların kurduğu düşünülüyor. İşte Tanrı'ya rakslar, danslar falan yapıyorlar orada. Bu yarık mı diyor burada? Ha. Mahzene gir diyor. Anadolu ile özdeşleşmeleri daha ön planda coğrafi olarak. Şimdi az önce Gorgon'la da kapıştık. Hatırlıyorsanız Gorgonlardan bahsederken Medusa'dan falan. Amazonlarla birlikte Atlantislileri yendiği düşünülüyordu. Orada da isimleri geçiyor. Birçok kahramanlı efsanelerde isimleri geçer. İşte Herakles olsun. İşte Perseus olsun. O tür kahramanlarla da hikayelerde birçok işte şey kraliçesinin ismi bilinir. Amazon kraliçesinin birçok hikayelerde isimleri geçer. Tabii onlar ben o kadar ayrıntılı bilmiyorum. Şu geliyor. Şunlar geliyor. Koş lan koş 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 koş. Koş, buralar tehlikeli yerler ha. Şu bizi vurursa yandık. Ulan hep şu hareketi yiyoruz ha bak. Seni şuradan aşağı atacağım. Lan oğlum stamina bitti var ya, az kaldı düşecektik ha. Kaybolun lan, gücünüz yeter mi bana? Bir ara bir Hall of the Gods'a gidip özellik topladığımız şeyleri bir okutalım. Şu yay özelliğini alalım ya. Kaçtır diyoruz diyoruz. Kaç bölümdür almıyoruz.
Serseri. Kaç lan kaç. Ulan kaçalım derken direkt. Şöyle gel. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Böyle geliyoruz ama. Hop. Önce bir şunu alalım abi. Sandıkları unutmayın. Ha bak şey verdi. Yürü git pis herif. Yalnız buna yetişebileceğiz mi? Hadi bismillah. Koş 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 koş. Heh. Aman düşme. Kazmalık var biraz.
Are these encryptions music? Could be a piece of Typhon's tribute melody. A part of Typhon's tribute melody.
Azıcık can yiyelim. Fosfor canımızı tazele. Düşmedi. Bayağı da güçlü lan, bak canı da gitmiyor ha serserinin. Artık aha gene olmadı. Ya artık olur yani. Kaybol. Serseri. Ha yazıtın bir parçası buradaymış, gel. Bizi uğraştırıyorsunuz.
That's weirdly catchy. I think Typhon's tribute is complete.
He should have hired Apollo instead.
Tamam. Bir tane sandık varmış.
He charges less than Pan anyway.
Panda böyle keçimsi bir yaratık var ya, böyle şehvet düşkünü. O da iyi müzik çalar. Serseri. Onun hakkında çok bilgim yok ya. Al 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 al. Kaç tane oldu? 45. 5 tane hakkımız var. Biraz daha böyle şey yapacağım. Sonra belli bir artık güce gelince tüm güçlerimi kendim kullanacağım artık. Çünkü bak sıfırdan bayağı güçlenmeyi gösterdim size. Şimdi diğer yarağa gideceğiz. Şu heykelden daha mantıklı. Böyle bir akar gideriz öyle. Şu burada yapalım. Neymiş bu? Baksana sinematik girdi lan. Bak tehlikeli yaratıklar çıkmasın ha.
You did this looking for the clue, didn't you, Phosphor?
Ha fosfor göreviymiş lan bura. Allah seni kahretmesin. Neyse yapalım.
No. The hollowed-out beauty of violence is a gilded handle set upon the knife's blade. I heard that once. These people's poor houses. You may think I'm weak, but at least I try to live for something more than my own pride. Can you say the same?
Oğlum Anka kuşunu öyle denir mi? Gerçi bak hiç buna gerek yok daha. Lan sen bir git. Şu küçüğü alır bunu koyardık da. Nereden bileyim ben?
Bir şey için 50 tane şey vermiş. Normalde bu kadar vermez.
A clue! Where wild bears roam, King Kokolis' riches lie cold, waiting to be woven into temples and gardens, warmed by the blood of my heart and the fiery springs of my tears. Speak aloud, my beloved, as you turn the key, and you may enter my treasure room.
Niye attın oğlum? Bir daha okur bakardık. <laughs> Oğlum cebine nasıl soktu lan? Şimdi. Bir de şurada var. Şurada fosfor. Yok, bu fosforla alakalı değil. Neyse biz şurada görevimize gidelim. Koş Pegasus. Burada bir tane teğmen yaratık var. Şunu da alalım madem. Hemen özel kıyafetimizi giyelim. Yaratıklara karşı. Vallahi bu bölüm de hareketli geçti ha. Değişik şeyler, hop. Bayağı güçlü bir şey oğlum. Sana o taşı attırır mıyım lan serseri? Şu en azından atak iksirini de aldık. Of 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 of. Resmen adamla havada dövüştük ha. Aman be. Stamina bitti. Fosfor. Şöyle bir dikkatini dağıt şunu. Ares'in mızrağını yersin serseri. Bu da yeraltı kapılarından birinin bekçisiydi. Briareos ismini şeyde mi görmüştüm acaba bunu? Oo, kanat da aldık. Bak bu teğmende Hekatonheir. Teğmen tam şurada. Şöyle gösterelim. Bak böyle bir heykel var bunun yanında. Şurada mantarlar var. Toplayalım.
Şurada bir şey var da.
Ugh, that thing looks straight from the underworld. How the Hades did it end up here?
Bu dişleri bulup buraya yerleştireceğiz. Tamam. Bu görevi hatırladım. Toplamda 3 tane. Tamamdır. Şu an değiştiremiyoruz. Üf, ulan ben nasıl indirdiysem herif de geldi indirdi bize. Gelin. Ha bak dişin biri burada. Kaçamadık da arkadaş. Ulan kaç kaç kaç. Serseri. Ulan attık da ne oldu? Şu kanadı da gösterelim. Şimdi. Hadi bakalım, o kadar okçuluğumuzu konuşturduk zamanında.
Lan. Lan lan lan. Yapabildik mi? Hı. Şu mouse şurada bir şeylere takılıyor ya. En az bir 10 tane vermen lazım. 6 tane olsun, o da iyi. Şuraya bak, almaya çalışıyor böyle.
The Drakon Ismenius was a child of Ares and the protector of his realm.
Aha.
Didn't that thing die in Thebes?
Oo.
Yes, I remember because he used to bring that little monster to dinner parties. And then finally, one year, just like that, no more hissing.
Python efsanesi herhalde.
He brought its body to the Golden Isle to mourn his loss.
That doesn't sound like Ares.
There's a lot about him you do not know.
What happened to its teeth?
They were knocked out by Cadmos, a famous beast slayer, and later Jason of the Argonauts. Whenever the Dracon's teeth are planted in the earth, a soldier sprouts from the ground.
Dental warfare.
Typhon corrupted these soldiers and created an evil army of his own.
Bu Python değil herhalde o zaman.
I don't understand. Why didn't Ares tell me he'd brought the snake's body here?
You aren't exactly the easiest person to talk to.
Sure, I joke around.
At his expense?
I'm breaking the ice.
You're making the ice. Bury the Dracon's teeth, and perhaps your words will grow to comfort your son. Or even found a city, the way the Spartoi helped Cadmos found Thebes. And there, in the jaws of the once mighty serpent, was Ares' instrument of war.
Kadmos dediği şey biliyorsunuz Zeus Doğu Akdeniz bölgesine gidiyor.
It's
Orada Sidon kralının kızı mıydı artık? İşte Avrupa hikayesi. Daha önce bahsetmişimdir belki bölümlerde.
always the last place you look, isn't it?
Okay, got Ares' Salpinx and Typhon's tribute melody. Time to go open the fortress.
Bir dakika, şunları yenerken anlatayım. İşte Avrupa, o krallardan kızının biri onu çok beğeniyor. Böyle beyaz bir boğa kılığına giriyor. Onu şey yapıyor. Kızın yanına yanaşıyor. Kız da bu boğayı görüyor, çok seviyor. Üstüne biniyor. Alıyor kızı, kaçırıyor. Önce Girit'e, sonra işte Yunanistan'a falan gidiyorlar. Hop, şunları bir şöyle bir acık bir harcayalım da.
Abisi Kadmos da bunun peşinden işte gidiyor. Avrupa'nın ismi de o Prenses Avrupa'dan geliyor. Bu Teba şehrinin kurucusu Boeotia bölgesinin önemli bir yerdir. Teba şehri. İşte bu Kadmos kuruyor. Orada bir ejderha çıkıyordu herhalde. İşte onu öldürüyor. Ondan bahsetti az önce. O ejderha hikayesini tam bilmiyorum işte. Hani böyle o bir şeylerden böyle insanların canlanma hikayesi de vardı. Taşlardan mı artık? Bak demek dişlerinden canlanıyormuş. Unutmuşum. Öyle bir hikaye var. Yazıyı da Yunanistan'a getiriyor biliyorsunuz. Fenikelilerden alıyor zaten Yunanlılar alfabeyi. Bu da mitolojik hikayesi. Şurada şey var. Neydi bu? Amber mi? Kehribar. Şu şeyleri de bir alalım. Malzeme candır. Oo bak burada kehribar var. Bu topla iksirlerin özelliklerini geliştiririz. Şimdi nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğiz. Ödülü de var. Hızlı seyahat şu an edemiyoruz. Bir dakika. Şu savaşın etkileri bir geçsin. Bakalım atla hızlı gidiliyorsa hemen basar gideriz yani. Sıkıntı değil. Şunu yapmış mıydık ya? Aynen bu yaptığımız şey. Bunu geç. Yukarıdan uçması daha rahat olur. Kadmos ayrıca 7 bilgeden biri olarak mı geçiyordu? Bak ona da bir bakmak lazım. Sandık mı lan o? Bak bir ışıkta parlıyor. Sandığı da alalım. Hazır gelmişiz. Bak, kırmızı adamantin de var. Ne yapıyorsunuz lan Cuniler? Geldi en yakın kankanız.
Oğlum kaç kişisiniz? Arada kaldık. Hop, yemezler oğlum. Gel bakayım sen buraya. Kaybol. Fosfor, canımızı tazele. Şu serseriyle uğraşacağız belli ki. Hop. Lan havada şey varmış. Sen kime hava atıyorsun? Pis herif. Lan neyin havasını atıyorsun daha? Nereye şekil yapacaksın? Aç bakalım. Görsel aldık. Şu adamantini bir alalım.
Fenyx came across the great fortress of Ares, a true terror to behold.
It's not that imposing when you know the owner of it is a chicken.
Geldik kankam.
Get control of yourself, Bear. You are not ready. Go home.
Ares?
Shh. Do you want me captured? There's no proper cover.
But this is your fortress.
I don't rule the roost anymore, though, do I?
You'll be king of the castle as soon as we get your essence back.
How the gods will jump for joy if that even happens. But Aphrodite's married to Hephaestus, the whack job. I mean, I heard he's into finger painting these days. And Zeus hates me.
Not true.
Edecek tabi lan.
I just prefer Athena's war-making. Leadership, maturity, Apollo's music. Oh my gods, I've become my father.
Babası Kronos.
Ares, look at yourself. That's the real you. You don't care what people think. You act. You raze entire cities to the ground when you don't get your way. You protect your people and your family at the expense of everyone else. You're an asshole. And you were always one of my favorites.
<laughs> Asshole dedi lan kadın.
I question your taste.
<laughs>
Let's get this gate open. You coming with me?
Inside? You're kidding. If the old me did anything right, it was locked down that fortress. It is rigged to perfection.
Okay. I'll find the tracking kit and come back out. Stay safe.
Take your own advice. The place will be crawling with Typhon's minions. Here, another of my blessings, Fenyx.
Gönder.
In case you're about to beat the odds again. Good luck. I'm rooting for you.
Huh.
Güzel güzel.
Never seen this side of Ares. Maybe I misjudged him.
The great and mighty Zeus? Never.
Evet, bir dahaki bölümde kaleyi basarız. Görüşmek üzere.